What the Scooby Do? We calling after you. Da hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün aslında böyle bir video çekme amacım yoktu. Bende buz yoktu. Tamamen farklı bir video çekerken rastgele dükkandan bir küçük ücretsiz bir kutu açtım ve içinden bir anda buz çıktı. Buz çıkınca ben de hemen diğer videoyu iptal ettim. Yani öyle bir fikri iptal ettim. Çünkü tek başına çekiyordum ve tek başına da öyle bir video çekilmezdi. Muhtemelen şu anda ağzımın farklı hareket ettiğini ve benim farklı konuştuğumu düşüneceksiniz. Ama bu videoyu az önce çektim ve şu an düzenlerken fark ettim ki benim sesimi kaydetmemiş. İyi ki bunu fark ettim. Çünkü genelde şey yaparken, yani düzenlerken videoyu büyük bir kısmını izlemiyorum. Genelde kırpıp kırpıp e, kırp, e, boş yapıyorum şu an. Kırp, neyse. Neyse, umarım anlamışsınızdır. Şu an sadece videonun sonunu çok havalı yapmıştım. Orayı çok güzel bir şekilde umarım tutturabilirim. Sesimi falan değiştirmiştim. Neyse, şu an kendimi izlemek de aşırı ilginç. Yani kendimi izleyip seslendirmeye çalışmak. Bu arada beş kere denedim. Aynı havalı sesi çıkaramıyorum. O yüzden onu da yapmayacağım. Neyse, videoya geçelim. Daha fazla çılgınlıklarla devam etmeden önce ücretsiz kutuyu... Oo, I take you to the candy shop. I take you to the lollipop. Oh, oh, şaka gibi. Yani şansın böylesi inanılmaz, bambaşka yepyeni bir video çekerken bir anda karşıma buzun çıkması mükemmel. Sezon sonunda buzu belki açarım diye burada kutularımı açmamıştım, biriktiriyordum. Şimdi buzu maxlamak için, tabi maxlayabilir miyim bilmiyorum. Çünkü fazla kutum yok. Ama en azından yedinci seviyeye çıkarıp aksesuarını alırsam çok iyi olabilir. Eğer yıldız gücü ve aksesuarını çıkarabilirsem hesaplaşma artı modunda bin kupa yapmayı deneyeceğim ve yani yapabileceğimi düşünüyorum. Çünkü buz tahminimce çok kolay oynanan bir karakter. Çünkü birçok karaktere karşı böyle değişik değişik, yani değişik farklı bir şekilde güçlü. Tabi güçlü olmasının bence tek sebebi Supercell'in vazgeçemediği dondurma özelliği. Yani Dynamike'da var, Lou'da var, Frank'te var, Buzz'da var. Bir sürü karakterde dondurma var. Yani niye her karaktere dondurma veriyorsun anlamıyorum. Hani bazı karakterlerin böyle yakması var, bazılarının dondurması var. Şimdi yükselteceğim biraz, yedinci seviye olursa belki aksesuarını çıkarabiliriz de diğer kutularımız boşa gitmez diye. Önce bir yükselteyim. altıncı seviyede kaldı. Hemen bir tane daha kutu açacağım. Bir iki tane ve altıncı seviye, yedinci seviyeye basacağım. yedinci seviyeye bastıktan sonra umarım aksesuarını verir. Bir sürü yıldız gücü eksiğim var ama aksesuar varken yıldız gücü vereceğini düşünmüyorum.
Evet, yediye bastım. Umarım vermez yani. Umarım başka bir şey vermez. Çünkü aksesuarını istiyorum. Buz kasmak istiyorum. Ya gerçekten sen o kadar zaman çıkma çıkma. Ya Supercell bazen şaka yapıyormuş gibisi. Bazen gerçekten bazen destek ekibinden birileri şaka yapıyormuş gibi hissediyorum. Bunu da neden hissediyorum? Çünkü evet, diğer video kaydı çok yarım kaldı. O yüzden şimdi burada bahsedeceğim. Neden Supercell destek ekibinden bazı kişilerin, ne diyordum ben ya? Ha, Supercell destek ekibinden bazı kişilerin neden böyle şaka yaptığını düşünüyorum. Çünkü ben destek ekibine çok fazla mesaj atıyorum. Bu arada gerçekten çok böyle şey gibi oldum. Güçlü. Gerçi daha sıfır kupadayım. Hiç çıkmadan yüz kupaya kadar falan kasmayı düşünüyorum. Bu yirmi dakika boyunca full, yani full buz oynayacağım ve videonun sonunda da umarım beş yüz kupaya çıkarabilirim. Bu arada like atarsanız, videoyu beğenirseniz en yakın zamanda buzu yedi yüz elli kupa yapıp onun da videosunu çekeceğim. Neyse, fazla uzatmak da istemiyorum. Son olarak da eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız videolarıma hızlı şekilde erişebilirsiniz. Videolarımı kaçırmadan izleyebilirsiniz. İlk maçtan, ilk, ilk oyundan win almak ve yedi kupayla bu hesaplaşma artı yeni çıkan karakterler için bence muazzam. Yani yeni bir karakter çıkar, çıkıyor ve hani ömür çürütmeye, fazla fazla vakit harcamaya gerek yok. Çünkü hesaplaşma artıya giriyorsun. iki tane üç tane kill alıyorsun. Sonra bir giriyorsun. Oyunu birincilikle bitiriyorsun. on üç kupa, on beş kupa. Bence çok hızlı şekilde kupa kasılıyor ve şu an öldüm mü ben? Bir an, bir an vurdum, vurmadı. Bir an vurdum, ateş etmedi. Bir an dedim ki yine Barley beni aldı. Ben çok agresif oldum ya. Ben buz oynamayı bilmiyorum. İki, hayatımda ikinci <laughs> kez buz oynuyorum. Yani ikinci oyunum bu. Sen içeriye ne zaman girdin? Ne zaman oraya şey yaptın? Beni gördün. Beni bana nasıl o şeyi ata, attın emojiyi? Ya ben bugün niye böyle kekeliyorum ya? Biraz korktum Bull'a atlarken çünkü ben son bir haftadır sadece Bull oynuyorum bin kupaya kasabilmek için ama kasamıyorum. sekiz yüz kupaya bile çıkamadım. Neyse, ne zaman bir buz üzerime atlasa buzu çok rahat bir şekilde alabiliyorum. İkinci aksesuarım olsa da alıyorum. Birinci aksesuarım olsa da alıyorum. Bu arada ya çok saçma bir şey fark ettim. Bende kartal gözü var gibi. Sanki buzda kartal gözü var gibi. Ya evet, otomatik basıyorum, arkaya ateş ediyor. Gerçekten en, en çok başıma gelen şey. Çünkü ben bir otomatikçiyim.
Otomatik makinesi ayağınıza geldi. Otomatik basılır. Şuradan duvarın içinden mi geçtim, bana mı öyle geldi? Bir an sanki duvarın içinden geçmişim gibi hissettim. Ya bu aralar canım her şeye sıkılıyor. Sürekli hiç yapmayacağım şeyleri yapıyorum. Mesela lise zamanlarımdan beri duygusal bir şarkı açıp yani dinle, dinlemiyorum. Çünkü yani duygusal şarkılar insanları, özellikle benim gibi insanları çok yoğun etkiliyor ve etkisinden çıkamayabiliyorum. Yani durduk yere depresyona falan girebiliyorum. Zaten uzun zamandır depresif şarkıları da sevmiyorum, beğenmiyorum. Yani uh, şu an umarım böyle saçma sapan bir şey demez kimse. Çünkü beğenmiyorum derken milletin emeğinde gözüm yok tabii. Herkes yapsın, güzel şarkılar yapılıyor ama ben yani duygusal şarkı dinlemeyi, yani duygusal şarkı dinleyen Duman'ı beğenmiyorum. Çünkü üzülüyorum. Niye bedavadan üzüleyim ben? Bedavadan üzülmeyi hiç sevmiyorum. Çok <laughs> enteresan geliyor. Bedavadan mutlu olmak varken neden bedavadan üzüleyim? Neyse. Açıyorum mesela bir tane e, saçma olmayan, gerçi dinlediğim şarkıların çoğu saçma. Mesela en son yeni bir tane şarkı keşfettim. Wu-Tang Method Man diye, bileniniz var mıdır bilmiyorum ama mesela Türkçe şeyine baktım, merak ettim Türkçesine diye. Adam şey diyor. İşte ben bir şey yemiyorum, tereyağı değilim gibi sözler, böyle saçma sözler var ama böyle saçma sözler bile çok hoşuma gidiyor. Çünkü adam şarkıda bana kafa salladı. Dynamike gel buraya. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar proyum. Bütün oyuncuları ben kesiyorum. En iyi oyuncu benim. Tabii şimdi en iyi oyuncu benim derken yani ironi olduğunu fark ediyor, fark ediyorsunuzdur herhalde. Yani kırılmaya, şey yapmaya gerek yok. Bu ironi. Çünkü daha sıfır kupadayım. Yani bir zahmet bütün savaşçıları ben alacağım. Ki oyunda savaşçı da yok ki zaten. Yani yüzde doksanı bot. Şu an gerçek bot, yani oyunculara da bot demiyorum. Bu arada neden artık son videolarımda söylediğim her şeye bir açıklama yaptım mı merak ederseniz bu bir strateji arkadaşlar. Boş insanların boş ve kötü yorumlarını almamak için bunu yapıyorum. Çünkü söylediğim bir şeye hemen sen niye öyle diyorsun demesinler diye ben direkt niye ultimi bastım? Ne fark ettim biliyor musunuz az önce? Ben tamamen ultinin olduğu bölüme basarak oynuyorum. Hep Shelly'yi de korkarak dondurdum. on dört kupa. Bence çok iyi gidiyorum. on beş kupa, on dört kupa falan bayağı iyi.
Neyse, boş yapa yapa bir videoyu daha bitireceğim sanırım. Ama bir şeyler de anlatmak istiyorum da. Bu aralar neden bilmiyorum ama lise birden beri aynı kişiyi unutamıyorum. <laughs> Ya bir türlü aklımdan çıkmıyor. Unutma taktiği bilen var mı? <laughs> Aa, güldüğüme bakmayın, yemin ediyorum şu an gözlerim dolu. Ama gülüyorum, size bir şey belli etmiyorum. Allah'tan beni görmüyorsunuz. Şu an sulu göz duman. <laughs> Aa, çok mutsuzum. <laughs> Ya gerçekten çok kötü bir durum ya. En yakın arkadaşıma... Ya şimdi size bir olay anlatacağım. Bir arkadaşım var. Ben Wolf Team oynuyorum çocukken. Yani lise birdeyken falan Wolf Team oynuyorum ve yani okulda, okul harçlıklarımı yemeyip oyuna para yüklüyorum. Yani yüklediğim para da on iki lira falan. Çok değil. Ama yani o on iki lirayı bile biriktiremiyorum. Çünkü hani parayı yememek çok zor. Ben bir de şişko bir çocuğum. Sürekli yemek yemem lazım. Yemek yemeden duramıyorum. Ya zorlana zorlana bir şeyler biriktiriyorum. Nakit yüklüyorum. Yine aç olduğum bir gün, yemek yemediğim bir gün bu arkadaşım serviste her zaman bu arkadaşım serviste her zaman benim yanıma otururdu. Hayatımda o zamana kadar ondan daha çok böyle gıcık bir insan tanımadım. Çünkü aslında amacı benim yanıma oturmak değil de benim yerime oturmak. Ben tam köşeye oturuyordum. Kulaklığımı takıyordum müzik dinlerken. Yani dışarıyı izliyordum ve bu benim hobimdi yani. Bunu hala yaparım. Bir yere, bir yere gideceksem bir araçla cam kenarına otururum, kulaklık takarım ve dışarıyı izlerim. Ya da okuyorsam kitap okurum. Kitap okursam eğer müzik dinlemem. Müzik dinlersem kitap okumam. Neyse, çok boş yapmak istemiyorum. Bu durduk yere benim kafamla darbuka çalmaya başladı. Bir baktım böyle şakır şukur benim <laughs> kafama vuruyor. Hani niye vuruyorsun falan demedim. Çünkü o kadar açtım ki ne vuruyorsun lan şak diye buna bir tane vurdum. Bu uçtu gitti. Böyle servisin önüne kadar gitti. Sonra geri geldi. Ağlamıştı birazcık. Ben onun o zamanki bakışlarını hala unutmuyorum. Neredeyse dokuz sene geçti. Yani on dört yaşındaydım. Şimdi yirmi iki yaşındayım. Ya sekiz sene falan işte. Bu kadar uzun zaman benim minnoş kalbime birazcık fazla ama lanet girsin, ben şu an ne anlatıyorum ya. Neyse. O benim döv- şey olunca işte öyle ben şey oldum ona. O şey olunca sonra işte şu an ha.
Neyse. Çok uzatmak istemiyorum. Şu an ben bir mola vermeliyim. Bir mola vereceğim. Bu sefer tekrar oyna yapmayacağım çünkü biraz mola vermek istiyorum. Durduk yere yine hüzünlendim. Yine böyle yine depresif duman olmak istemiyorum. Mutsuz duman olmak istemiyorum. yüz on üç kupa kasmışız ve buzun kupası da yüz on üç. <laughs> Neyse, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Muhtemelen arada iki saniyelik bir geçiş var ama az önce anlattığımın, yani videonun bundan öncesinde anlattığımın şeyin yani bir ders çıkarılacaksa eğer söyle, söyleyebileceğim tek şey arkadaşlıklarınıza ihanet etmeyin. Neyse, birazcık oyuna dönmek istiyorum. Hadi canım.
Ne yapıyor bu sik adam?
Evet, şu anda hızlıca göstermeden hızlıca şey yapmaya çalıştım. Muhtemelen orayı da kesmeyeceğim. Çünkü dört yüz elli kupaya kadar çok kolay kastım. Tabi bir ara oyunu bıraktım. Yani bir ara bıraktım derken oyundan çıktım. Böyle bir beş altı saat. Ondan sonra tekrar kastım dört yüz elli kupaya kadar. Gerçekten çok kolay. Buz bilmiyorum düşük kupada olduğum için mi yoksa bence düşük kupada olduğum için değil. Çünkü bütün karakterleri çok rahat alıyorum. Hani Emz mesela şu an bana şeyini attı. Aksesuarını attı. Aksesuarını attıktan sonra zaten Emz'in işi bitiyor. Hani ultisi olsa bile aksesuarıyla benden uzaklaşamadıysa, kaçamadıysa, kurtulamadıysa hiçbir şey yapamıyor. Yani bir tek kimde zorlanıyorum? Birazcık e, Griff'te zorlanıyorum. Birazcık Ash'ta zorlanıyorum. Ash, Ash mi? Ash mi artık hangisi ise, nasıl okunuyorsa. Şuradan böyle tutturabilir miyim? Ü-, mükemmel bir ulti. Nani gerçekten en sevdiğim karakterlerden biri oluyor şu son zamanlarda. Çünkü aşırı fazla vuruyor ve aşırı fazla vurması benim çok hoşuma gidiyor. Üçlü modlarda çünkü çok işe yarıyor ve soygunda özellikle çok işe yarıyor. Ben de soygun oynamayı çok seviyorum. Tabii çok seviyordum. Çünkü eskiden biraz daha hızlı geçiyordu maçlar ve hızlı şekilde oynay-, oynarken hem eğleniyordum hem de el-, hızlı şekilde kupa kasıyordum ama artık ö- ya son anda son anda ben alayım dedim o şeyi. Ben alamadım ama. Bu arada bu videoda beş yüz kupa yapıp bırakacağım. Güzel bir beğeni sayısı gelirse ona göre yedi yüz elli kupa yapıp videosunu çekebilirim. Ve eğer yedi yüz elli kupa yapıp videosunu çekersem nasıl oynanır videosu da çekeceğim. Bu videoya yüksek kupa alamadığım maçları koymamaya gayret göstereceğim. Çünkü ben bir oyunda çok fazla kill aldığım zaman mutlu oluyorum, çok eğleniyorum. Çok fazla kill alan birini izlediğim zaman da çok hoşuma gidiyor. Bazen kulüpteki kişileri de izliyorum. Bazıları gerçekten çok iyi oynayıp böyle yedi kill, altı kill alabiliyorlar. Onları izle-, izleyince mesela çok eğleniyorum. Çünkü yani yılan yapmak, saklanmak, kill almadan sonuna kadar, oyunun sonuna kadar beklemek çok böyle hoşuma gitmiyor ve ya agresif bir şekilde oynamanızı hesaplaşma artı modunda gerçekten tavsiye ederim. Sürekli birilerini kesmeye çalışın. Hani bir yerden sonra eğer alışırsanız ve kill almaya iyi alışırsanız ve sürekli kill alabilirseniz, bedavadan ulti attığımın şu an canım acıdı. Bedavadan ulti attım. Eğer kill almaya alışırsanız çok rahat bir şekilde bin kupa karakter yapabilirsiniz. Ben mesela çok agresif oynadığım için ve sürekli herkese saldırdığım için Shelly'yi çok rahat bir şekilde, e, bin kupa yaptım. Otomatik basarak. Adımız iyice otomatikçiye çıktı ama olsun. Otomatik DumaGang. Bu sene üniversiteye de tekrar devam edeceğim kaldığım yerden. Onu da söylemiş miydim? Muhtemelen söylemişimdir ama tekrardan bir hatırlatmak istiyorum. Ya bu arada buzun bu özelliği aynı kartal gözü gibi. Bence çok <laughs> anlamsız. Neden kartal gözü gibi bir özellik var ki bunda? Hani ben mesela kartal gözüm varmış gibi bu alanın içerisinde biri olduğu zaman çalıda görebiliyorum. Yani hissedebiliyorum. Bence bu açıdan çok güçlü bir özellik bu. Ve bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama aşırı kolay buzlu oynamak. Neyse. Üniversiteye devam edersem eğer e, video çekemeyebilirim demek istemiyorum. Çünkü ben artık yerin içinde de olsam, ne bileyim üzerimde üzerime ev de yıkılsa bir şekilde video çekerim. Çünkü video çekmek bana çok iyi geliyor. Bazen konuşmak istiyorum. Bazen oyun oynarken yalnız olmamak istiyorum. O yüzden video çekiyorum. Siz izliyorsunuz. Bazı bir şeyi eleştirmek istediğim zaman video izliyorum. O yüzden video çekmek bana çok iyi geliyor. Hani geç çekerim ama mut-, mü-, yani mutlaka çekerim. E, çok fazla boş yaptığımıza göre artık birazcık oyuna odaklanabiliriz. Bu arada umarım en son, çünkü bazı insanlara çok böyle ş-, komik olmayan şakalar yapmıştım orada. Umarım o insanlarla karşılaşmam çünkü benden intikam alabilirler. Bu arada şakalarımın ne düzeyde seviyesiz olduğunu merak ederseniz bir gün bir pick-up kamyoneti beni okul çıkışında benim önümde durdu. Bana adres sordular. Bana sordukları ad-, adres benim yürüdüğüm yolda elli metre ileride. Yani elli metrecik. Ama ben ne yaptım? Ben dedim ki sizi çok yanlış göndermişler. Geri dönün dedim. yirmi altı kilometre geri gönderdim. Tabii ben de o tarafa doğru gidecektim ve ben de bindim. En son işte ineceğim yere geldim. Bana dediler ki nerede kalıyor bizim yer, bize bir tarif et dediler. Dedim ki siz buradan şimdi geri dönün dedim. Geri döndüler. Dedim ki yirmi altı metre, yirmi altı kilometre geri gidin beni aldığınız yere. Oradan sonra elli metre ileride sağda sizin gideceğiniz yer dedim. Beni tekrar arabaya bindirdiler.
Beni aldıkları yere kadar geri götürdüler. Ama benim için çok güzel bir anı oldu. Sonra tanıştım onlarla. Çok kafa insanlar, çok kafa çocuklardı. İyi arkadaş olduk ama onlarla da görüşmüyorum. Çünkü bilmiyorum, her an bir hainlik yapabileceklermiş gibi hissediyorum. Öyle bir hainlik de yemek <laughs> istemiyorum onlardan. Çünkü bir, yani yirmi altı kilometre az değil. Bir saat falan sürüyor. Tabi pick-up kamyoneti çok da hızlı gidiyor muydu? Acaba hatırlamıyorum ya. Acaba hızlı mı gitmiştik? Neyse, boş üzerine boş yaptığımın farkındayım. Bugün dünya boş rekorunu kırıyorum. Hadi çakma kartal gözümle şu an son kişiyi arıyorum. Acaba neredesin? Burada olduğuna o kadar emindim ki çünkü haritada bir tek burası kaldı. Hadi son, son iki kişi kalmış ve yılan mı yapıyorsun? Gerçekten mükemmel. Tahmin edin kim internetin gitmesine rağmen birinci oldu. Nasıl olduysa kimse beni kesmemiş. İlginç. Sanırım bu son savaş. Bu savaşı da alırsam, bu savaşı da kazanırsam şarjım yüzde beş. Şu anda sizde fark edilmeyecek ama bende ekran karardı. Ekran karardığı için fazla iyi oynayamayabilirim. Bir daha şarja takıp beklemek de istemiyorum. Üşenirim, bir daha oynayamam çünkü. Hemen ultimi de basacağım. Evet, ilk killimi aldım. Ya bu emzlerde gerçekten çok çılgınlık var. Şu an ultim dolduğu gibi seni alacağım. Yıldız gücü de var bu arkadaşın. Yoksa yanlış mı gördüm bilmiyorum. Şu an ultim var. Ultimi direkt birine atıp bir kill daha almayı düşünüyorum. altı kişi kalmış oyunda. Eğer bir kill daha alırsam otomatikman üç kupa daha fazla kazanmış olur. Ya her seferinde nasıl ıskalar bir insan? Bir insan ultisini her seferinde nasıl ıskalar? Hani bir ıskalama ustası gibi bir şey oldum artık. Evet, evet, Colette'in ultisini ıskaladığını gördüm ve bu <laughs> bana biraz moral oldu. Çünkü tek ıskalayan ben değilmişim. beş kişi. İçeride Jackie varmış. Ben rahat rahat dolaşıyorum. İçeride Jackie varmış. Oh, bedava ulti. Şöyle bir ulti daha atayım. Ve ne fark ettim biliyor musunuz? Yani videoda hiç denk geldi mi bilmiyorum ama mesela buzu ya buzla bir rakibe ulti attıktan sonra rakip eğer hemen kaçacağım kaçacağım. Rakip eğer duvarın arkasına giderse buz duvarın içinden geçiyor ve fark ettiğim çok saçma bir şey daha var. Mesela Gale'a Gale'a ulti attıktan sonra Gale eğer ikinci aksesuarını basarsa ulti ile Gale'a gitmiyor. Bu da çok anlamsız, ilgimi çeken değişik bir şey. Çünkü Gale'a gidemedim ve ya birkaç kere oldu bu. Gale'a gidemedim ve beni kesti. Bu durumda <laughs> benim canımı biraz sıktı ama çok da moral bozmaya gerek yok. Her zaman pozitif bir insanımdır. Umarım siz de her zaman pozitif olabiliyorsunuzdur. Yani her zaman pozitif olmanızı tavsiye ederim. Eğer bir kolunuzu kaybederseniz bir kolunuz olduğu için mutlu olabilirsiniz.
Oo, ücretsiz şeye bakayım dedim ve yirmi elmas. Supercell, madem böyle şeylerin var niye yapmıyorsun Supercell? Bu arada Falcı Piper kostümünü aşırı beğendim. Çünkü Falcı DumaGang. Sadece çok az, çok çok az kişinin bildiği bir şey var. Neyse, onu şu an açıklamak istemiyorum. Videoyu bitireceğim. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Da-na-na-na. Da-na-na-na-na-na-na-na.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, bitti gönlüm. Belki sekiz sene sonra ilk defa bunu sesli şekilde ağzımdan çıkarıyorum ama arkadaşlığımıza ihanet ettiğim için özür dilerim.